Evet değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Car Service Simülasyonu Red Axe'ın yaptığı oyuna geçiyoruz oyunumuza. Demo versiyonu bildirimi büyük, bu sürüm eksik içerik ve geri bildirim için sabırsızlıkla bekliyoruz. Okey. Aracın önündeki çöpleri topla. İlk görevimiz bu. Evet abi, şuradakini aldık. Buradakini attık. Artık işletme adını bir ihtiyacınız var diyor. Açalım abi şurayı. Gelelim abi buraya. Artık bir işletme adına ihtiyacınız var. İsmini değiştirerek açın. Dekorasyon bölümüne gidin. Eyvallah. Evet, düzenlemek diyor. Buraya kardeşler oto galeri. Kardeşler siz oluyorsunuz arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. <laughs> 10 dolar verdik. Keşke ücretsiz olaymıştı. Niye para veriyoruz? Boşu boşuna. Zaten garajınız ne zaman açık ne zaman kapalı olacağını siz karar verebilirsiniz. Garaj kapandığında müşteriler mağazaya atlayacaktır. Atlayacak mı, yürüyecek mi? <laughs> Karar verin ya. <laughs> Atlayacak mı, şey mi yapacak? Tabağa mı bırakacak? İşe başlamaya hazır olduğunuzda garajı açmayı unutmayın. Okey, tamamdır. Garajın önüne gidin, yeni müşterilerin gelmesini bekleyin. Evet efendim, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz ya. <laughs> Sizi kızanlar ne yaptın? Ne yaptın kardeşim? Memleketimiz Ankara kardeş. Artistlik yapma bak. Ne basıyorsun lan kornaya? Göt. Merhaba. Arabamla ilgili yardıma ihtiyacım var. Bana yardım eder misin? Etmem lan. Tabii para ihtiyacımız var. Ederiz tabii ki. Allah Allah. Artiste bak ya. Şimdi bir hasar seçin. Hepsini kabul et. Fiyatta 15 gün diyelim sana. Tamam abi, 15 güne yaparım abi. Teklif vermeden önce en az bir parça seçin. Bir hasar seçelim. Tamponu yıkanması gerekiyor. Arabamıza binelim. Şimdi arabanın kapısını aç. Arabaya bin. Onu yıkama alanına sür. Uy. Dur dur dur. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş. Sakin sakin sakin. Dur bakayım. Ohoho. Evet. Şimdi aldık. Evet, arabayı bununla küpürt diyor. Ha, şöyle bir küpürtelim bunlar böyle cıbı cıbı yapalım. Hocam arabanız A kaliteli olacak. B kalite değil, A kalite olacak. Bilginiz olsun. Hemen ayarlıyoruz. Oh. Arabaya hiçbir şey olmayacak. Merak etmeyin. Tamam, şuralarda kalmış biraz. Oh. Hocam bu oyun oynanılmaz mı? Allah'ın kitabını seversen ya. Bu arada arkadaşlar Carrefour hediye ediyorum. Bilginiz olsun. Arabanın bu kısmını sabunla. Tamam abi. Abi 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 abi. Su tabancası nasıl kullanılır? Arabayı kolaylıkla temizleyin. Bu püskürtmek ve kiri için farenin sağ düğmesini tut, basılı tut. Lekesiz bir parlaklık için her şeyi hedefleyin. Okey, hemen hallediyoruz. Araba kendine geldi lan. Oğlum Çamlıdere'de mi şey yaptın lan arabayı? Araba ne ağzına etmişsin ya? Ayıp lan size. Yapılır mı lan bu ayıp arabaya? Araca gelmeli tüm tekerlekler belirlenen alan için olacak şekilde park edilmeli. Arabanın yönü sipariş alan tabelasının talimatlara uygun olduğundan emin olmalısın. Okey. Suyumuzu bir dolduralım. Şunu buradan bir dolduralım. Tamam mıyız abi? Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oy, araba var ya kendine geldi ya. Abi beni yıka demişler ya arabaya.
Evet, sipariş alanına park ettir. Bak, arabaya hiç kazmaz vurmuyorum bak hocam. Azıcık bir şey vurdum ama kusura bakma ya. Müşteriyi arayalım mı bakalım. Tüm araçları tamamladınız. Tüm çalışmaları tamamladın. Araba plakasını unutma. Bilgisayara ilerle. Araç bilgilerine bas. Arabayı seç. Müşteriyi aradık. Geldi mi müşteri? Evet. Merhaba. Araba yıkanmış. Kanalını bilir. Oo, arabayı tamir ettim. Hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakalım. Allah'ım hadi rastgele rastgele. Allah'a emanet. Bak öldürürüm bak ha. Öldürürüm kendime. <laughs> Bir araba gelmesini bekleyeceğiz şimdi. Abi şuradan. Araba yıkanır, temizlenir, tamir edilir. Buyur abi, buyur abi, buyur abi, buyurun, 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 buyurun. Buyurun, buyurun. <laughs> Buyurun, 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 buyurun. Mükremin dayı da buradan. Evet. Ablacığım hoş geldiniz. Buyurun. Buyurun, buyurun, buyurun. Efendim, hadi atla. Yavrum. Arabamla ilgili yardıma ihtiyacım var. Bana yardım eder misin? Niye yardım edeyim sana? <laughs> Neymiş? Tamir edilebilir araba parçası. Motor tamir edilmesi gerekiyor. Tamam hocam. Teklifi verdik. Bakma öyle. Bakma. Hey aşırı. Ay, kendimden geçtim lan.
Vay göt.
Tanışıyor musun?
Sen de şurada bir dur. Sen şurada bir dur abicim. Öbür müşteriyle bir ilgilenin. Hanımefendi hoş geldiniz. Oo. Sen de kimsin? Merhaba, arabamla ilgili yardım eder misin? Ederiz ederiz. Sıkıntı yok. Lastik mi? He? Ablacığım sana diyorum. Lastik mi? Kaç güne olur? 20 güne ben hallederim. Bakma. Bakma kötü oluyorum bakma. Bakma kötü oluyorum. Işıklar da yan yan yapasım geliyor. <laughs> Evet abi. Şimdi hocam değiştirilen tamir hasar türü araba parçası İngiliz anahtarı. İngiliz anahtarımız nerede? Ona dedim. İngiliz anahtarı. Büyük anahtar. Tekli bijon anahtarı nasıl kullanılır? Tekerlekleri cıvataları gevşetmek ve sıkmak için bijon anahtarı matkabını kullanın. Öbür araba burada. Onun bir bijonunu halledek, bunu hallederiz artık. Dur abi sakin ol, sakin ol, sakin ol. Hop geldik buraya. Bastık hocam buraya. Alana çekeceğiz böyle. Hoppa gel. Biraz daha gir. Ya dengesiz bir bekle lan. İş yapıyor burada. Dengesiz adam. Nerede lan bizim İngiliz anahtarı? Lastiği sökecek. Sök abi şurayı. Sök babacım, sök babacım, sök babacım. Ellerinin hamuruyla erkek işine karışmayacaksın kardeş. Ağzını yamuldurum bak seni, yamuldurum bak. Evet, lastiği sök. Niye alamıyoruz da bunu? Hay anana babana kemene ne ala? Ne dört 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 ne basıyor?
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım bir oyun oynayacağız Ramazan.
İş yap yok yukarıda. Yardım ederim etmesine de kardeş baksana ya yoruluyoruz ya. Ayıp be. Aa, sen 29 gün sonra gel. Bir de Şahin senin. Hayret bir şey ya. Yavrum hoş geldin beni bebeğim. Allah Allah. Tabii yardım edelim. Tabii ya. Tabii tabii. Hallederiz ya. Hallederiz. Sen bir içeriye geç bakayım ya. Erkek. Erkek. Oy erkeğim. Hasarı seçtik. Gün dedik. E kardeş söyle. Aküyü değiştirmen gerekiyor kardeş. Aa, 30 gün söyleyeyim sana boş ver.
Bir şey olmaz ya. Evet. Yardım ederiz kardeş. Bizim işimiz bu ya. Sana da 30 gün çakalım. Vallahi işimiz 10 numara. Ya kardeş vallahi işimiz 10 numara ya. Kontrol eden kardeş ayıp ediyor. Biz de ayıp ediyorsun ya kardeş. Tamam hadi 25 oradan kazanıp paranın anasını ağlatırız. Araba galerisi gibi oldu. Ağlatacağım düştük. Yine mi vurduk la? Hocam şu an çok yoğunum. Evet seninkini de 30 gün sonra yaparım kardeş. Şimdi işim var. Elimde teslimatlar var daha. Şuraya baksana kaç tane araba var ya. He kardeş he. He patladın ha. He patladın anasını satayım ya. Ne var la?
Ne var lan?
Ne var? Allah sana kul olur zaten sana. Elime düşmüşsün zaten. <laughs> Elime düşmüşsün zaten. <laughs> Elime düşmüşsün zaten. Aman aman. Tipsiz, tipsiz kılıksızın tekisin zaten. Ağzına tükürdüm gel. Efendim hoş geldiniz. Sizde bir para vardır. Hadi bakalım. Devam edelim. Devam edelim. Araba galerisi gibi oldu la. Abo. Amanın amanın amanın. Hanımefendi hoş geldiniz. Hiç sana yakışıyor mu o araba? Hı? Arabanın lastiği değişecek. Tam değiştiririz kardeş. Ankaralıyız, yapacak bir şey yok. Sana da 30 gün vereyim. Tam bir kaçarsın ha. Rende kaçarlar. Sen de burada kal. La saçların maçların o ne la öyle yine kılığına. Kardeş senin arabanın akü sıkıntılı.
Ne var lan?
Sana da bir 30 gün çakayım. Hı, hadi sen de git. Hayatımız 10 numara. Şimdi öküzüm öküzüm biri gelir. Nice. Oy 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 oy. Arabaya bak. Olur olur olur. Yardım ederim. Ne demek? Ne demek? Oy arabaya bak. Uf. Üf üf. Ananı avradını düştük. Hocam bu oyun oynanılmaz mı be? Şahin. Yine mi Şahin lan? Almıyorum lan seni. Kardeş git. Ben lüks araçları alacağım bundan sonra. Gel lan buraya. Hanımefendi gelecek mi? Yavrum gelecek mi yavrum? Yavrum. Tabii yardım ederiz. Tabii ki. Tabii ki. Tabii efendim. Size indirim yaptık. Boş ver, karıştırma. Arkadakine söyleme tamam mı?
A few moments later.
Hocam çok araba birikti şimdi. Ne diyor? Parça durumu tamir edilmesi gerekiyor. Tamir edilebilir. Araba parçası İngiliz anahtarı. Onarım aracı diyor. Alacağım İngiliz anahtarını. Arabanın aküsü ve motor bileşenini onarmak için anahtar kullan. Tamam. Ha, kaldırma makinesine koyacağız. Tamam abi. Tamam mıyız? Okey. Seni bir kaldıralım şöyle. Aldım. Şöyle bir onaralım şunu. Hadi bakalım. Gel bakayım. Harbi oyun aşırı detaylı. İlk oynadığımda böyle değildi. Şu an demo versiyonundayız. Evet, şimdi yağ anahtarı istiyor bizden. Ama şunları niye koyamıyoruz abi? Heh, E tuşuyla koyuyoruz. Yağ filtresi anahtarı nasıl kullanılır? Yağ anahtarı değiştirme sırasında yağ filtresini kolayca çıkarmak veya gevşemek için kullanılır. Böylece güvenli bir tutuş ve kaldıraç uygulanır, sağlanır diyor. Yap abi. Hı, tamamdır. Elle yerine koyduk. Şimdi ne istiyorsun? Yağ anahtarı diyor. Aldım yeniden. Filtresi. Tornavida. Ne diyor? Cam sökücü tel. Hocam şimdi biz bunu nasıl çıkartacağız? Onarım araçları yağ anahtarı diyor. Aldım. Basıyorum hiçbir şey olmuyor. Yağ anahtarı kolay çıkarmak ve gevşemek için kullanılır. Böyle güvenli bir tutuş ve uygun bir kaldıraç sağlanır diyor. Tamam yaptık. Araba indirip yapacağız herhalde. Tamam hocam. Oğlum arabadan bir harbi korkuyorum ha.
Evet kardeş. Lan ne var la, patlama. İt ol it. Tamire gerek yok. Onarım araçları. Tamam. Tamamdır. Evet hocam. Evet. Kalitesi kötü diyor. Ben şimdi gidip bir sipariş vereceğim. Evet abi. Mağazaya gel. Araba parçası akü 50. Al abi şimdi. Evet abi. Merhaba. Arabamla ilgili yardıma ihtiyacım var. Bana yardım eder misin? Tabii ki ederim. Tabii efendim. Yıkanılabilir. Tamam. Teklifi verdik. Seni cıbı cıbıya göndereceğiz. Bir dakika ya, şundan parayı alamadık. Efendim buyurun. Boyalar renk ekli eşleşmiyor. Nasıl eşleşmiyor lan? Oğlum verdim ya, yeşil dedin sen. Yeşil dedim, verdim işte. Evet abi. Hemen yıkatalım şunu. Tamam hocam. Hemen aldım. İlla döndürüp yapacağım değil mi? Evet. Hadi. Müşteri niye aramış? Kalan süre. Arabayı normal yapmamız güzel olurmuştu ya. Hocam aşırı yavaş basıyorum, gaza yine şey oluyor. Efendim buyurun. Araba parçası yıkanmış. 100 XP veriyor sadece, para vermiyor. Ama güzel. Biliyor kendileri. Güle güle beyefendi. Şu an uğraşamayacağım onunla. Hocam buna spoiler vereceğim de. Hedef ve Jet Stream spoiler alacağım. Evet. Şimdi mağazaya geliyorum. Jet. Nerede Jet? Jet Stream spoiler. Ekle hocam. Satın al. Evet hocam, spoiler'ı takacağız şimdi. Evet. İki tane misyonla süsle kötü olur oğlum. Tornavida, vida, tornavidayı aldık. Tamam. Şöyle okey. Dördüncüyü de yaptık. Harbi zor ya. Yoruldum lan. Tamam, bunu hallettim. Hayat beni yordu be kardeş. Tornavida, matkap, tornavida, matkap. Bunu da bir buradan gönderelim. Peki abi vidalar nerede? Tornavida, vida, matkap. Matkap. Vida nerede? Tamam oldu herhalde ya. Aşırı kayıyor ya bütün arabalar. Tamam hemen onu da gönderelim. Bir de arabanın şeyini bilmiyorum ki. Hangisi? Yanlış aradık. Evet bu beyefendiydi. Tamam tamam doğru. Şimdi bir tane daha araba kaldı. Onu yapacağız. Şunu bir sökelim. Tekerlekleri, cıvataları gevşetmek için, sıkmak için bijon anahtarını kullan. Tamam hocam. Tamam. Hocam bu oyun oynanır ya. Mükemmel. Vallahi beğendim ya. Tamam. Şöyle biraz daha indiririz onu. Onarım araçları tamire gerek yok diyor. Nasıl yok abi? Normalde lastik değiştireceğim ben. Öyle diyorsa öyle abi. Yapacak bir şey yok. Al hocam çekici. Ya, tamire gerek yok diyor. Arabanın bagajı. Niye olmuyor? Oraya gösteriyor abi. Tamam tık. Geç abi. Biraz daha dur. Tamam şimdi gel bakayım şuraya. Evet. Ama hangi lastiği takacağız? Şimdi gidip lastik alacağız. Mağaza, lastikler. Onun lastiğin ismi ne? Bilmiyorum ki. Skoda mı ne amına? Benim anlamadım ki. Michael neymiş? Dur bakayım. Silvati. Silvati, Silvati, Silvati. Bakalım. Trommel. Silvati yok gibi. Bakayım tekrardan. Hocam beni bir rahat bırakın ya.
Ne var lan?
Şundan alabilirim bir tane. Bir tane de bundan al. Pencerede araba parçası. Çok iyi ya. Şunu bir bulsam tamam olacak da. Hangi lastik abi? Hasar türü parça edinin. Tamam diyor. Geç. Şöyle yuvarlak. Tamam. Alacağım şimdi. Sanırım. Tamam uyuyabilirsin diyor da. Şunu yapmam lazım. Mağaza. Hangisi acaba? Carbon Blade diyor. Kıvrımlı. Yani şuna benziyor biraz. Bakalım bulurum ya inşallah. Sanırım ya.
Titan Hurt Hill. Titan Hurt Hill. Tamam. Titan Hurt Hill. Neredesin bakalım? Evet bu. Yanlış aracın şeyini aldık. Ama yine de hallederiz. Sıkıntı yok. Tamam abi. Tamam abi. Bulduk sonunda. Olacak olacak. Tamamdır. Yerleştir bunu. Tamam mı? Bunu da mı değiştireceğiz? Tamam abi indir. Tamam hocam bunu da hallettik. Gel bakayım. Hop. Çok güzel. Evet. Tarama tabancaları nasıl kullanılır? Tarama tabancası anlaşma yapıldıktan sonra müşterinin arabasını taramak için kullanılır. Arabanın her parçası ayrı ayrı tarar. İşlem tamamlandıktan sonra müşteriye tekrar etkileşime geçin. Tarama düğmesine basın.
Bugün çok yoruldum.
Eğer tamir edilebilecek yeni parçalar varsa ekranda seçilebilir. Okey. Hocam hadi gidelim uyuyalım. Bu arada arkadaşlar baksana. Şu güzelliğe baksana oyunun ya. Haydi bakalım.
A few moments later.
Nice abi ya. Bu oyunun çıkmasını Allah heyecanla bekliyorum ya. Ya da oynasak ya. Adamı da söyleyeyim de gelsin alsın arabayı ya. Tamamdır. Boşlar bir atayım da. Evet. Triko lastiği değiştirmen önce arabayı yerden kaldırmak için kiriko kullan diyor. Okey. Kiriko aldık. Evet abi her şey çok güzel. Kardeşim hoş geldin. Görev tamamlandı. Güle güle kullan. Ayağına taş değmesin. Bu da benim araba herhalde. Böyle arabayı da şöyle çekeyim de. Kardeş hoş geldin. Ne yaptın? Nerelerden geldin la? Merhaba, arabamla ilgili yardıma ihtiyacım var. Bana yardım eder misin? Tabii ki ederim. Motor yağı yeniden doldurması gerekiyor. Motor suyunun yeniden doldurması gerekiyor. Motor yağı filtresini değiştirmesi gerekiyor. Araç aküsü değiştirilmesi gerekiyor. Bayağı mazeretli kardeş. Biraz bekleyeceğim. 41 dolar çok bedava la. Bunun daha bedava. Bak ne diyor? Orada öyle diyor, burada böyle diyor. Bak onarım araçları çekiç gerekiyormuş. Hadi onları alın bakalım. Evet öbür tarafa götürüyoruz bu arkadaşı. Haydi haydi yanlış yanlış yanlış. Öf öf. Ananı avradını avradını. Böyle bir çıkart abi. <laughs> Kankiler kusura bakmayın ya. Biraz heyecanlandım, özür dilerim. Onarım araçları İngiliz anahtarı diyor. Aldık İngiliz. Tamam. Motor yağı. Değişebilir araba isim motor yağı diyor. Yeniden doldurulması gerekiyor. Motor yağı şişesi. Motor yağı aldım hocam. Önce tank kapağını açın. Aç hocam şunu. Önce filtreyi değiştirmek için eski yağı boşaltın. Evet abi. Nasıl boşaltacağız? Ne diyor? Arabanın motor yağını nasıl değiştirebilirim? Tamam. Yağ anahtar değiştirme sırasında yağ filtresi kolayca çıkarmak için, gevşemek için kullanılır. Böyle bir tutuş uygun kaldıraç sağlanır. Tamam.
Siz ne istiyorsunuz hanımefendi? Vallahi erkekle kadının arasında farkı var bak. Erkekler çok hunharca kullanıyor. Kadınlar ise böyle aman bir şey olacak, aman bir şey olacak. Çok dikkatli şey yapıyorlar. Bunu çok her zaman dikkat etmişimdir yani. İn abi aşağıya. İngiliz anahtarı, İngiliz anahtarı, İngiliz anahtarı. Gel abi. Tamam. Bunu koy abi yerine. Motora antifriz eklemek için antifriz şişesini kullan. Motor sıcaklığını düzenlemesine yardımcı olur. Tamam abi. Açtık. Heh, tank zaten dolu. Tamam. Kapat abi. Yapacak bir şey yok abi. Oyunlara yani zaten ilk başta söylemişti arkadaşlar. Bu tarz şeylere takılma. Tamam, şu hanımefendiyi bir arayayım. Oliva hanımefendi. Evet efendim, sizin neyiniz var? Arabanın neyi var? Baskı balata mı? Yoksa arabanın total'i değiştirmesi gerekiyor. Velorim Vel. Hemen hocam şuradan Velorim Vel'i al. Velo mu? Velo muydu lan? Velo. Velo'da geç. Nerede Velo Velo Velo? Velo Velo. Velorim ver. Aynen. Aldım abi. Daha işe başlamadan önce ilk başta bak bunu alıyorum ha. İşim kolaylaşsın diye. Hadi lastik değişecekmiş kardeşler. Gel. Oliva kızıyormuş. Tamam efendim. Geldik. Ne yani? -5 düşürmüş. Bak bak. Bak hele bak. Seni seni. Evet. Teklif ettik. Hadi bakalım gidelim. Tamam hocam, şimdi hemen ameliyat ediyoruz. Şey, tabancasını nasıl yapıyorduk lan? Acaba şeyde mi? Bir deneyim abi. Şuna baksana abi. Hiç durmuyor yani araba. Şu lastiği bir değiştireyim de. Nerede lan? Ya anahtarları bak alıyorum ya. Böyle koymayınca sıkıntı oluyor arkadaşlar. Benim yaşadığım şey siz de yaşamayın. Heh, buldum. Peki abi. Neydi bu? Titan Earthfield. Gel hocam. Aç şunu da. Sonunda öğrendik. Tamam. Gel bakayım. Tamam. 5'te 5. Okey. Tamamız herhalde. Çok iyi. İndik mi? Çok iyi. Evet abi, hadi geçelim. Audi'yi bir teslim edelim. Buyur kardeş, senin neyin var? Yıkanılabilir araba. Tamam. Hemen yaparız. 4 dolar. Hocam yıkanılabilir mi? Boyanabilir mi? Tamir edilir. Araba parçası tamire gerek yok. Yıkanması gerekiyor. Tamam, hemen yıkarım. Cıbı cıbıya atarım. Hemen yıkanır. Evet. Hadi bakalım. Cıbı cıbıya attık. Yıkanıyor. Harbi oyun güzel ya. Ya tabii ki eksikler olabilir arkadaşlar. Bunlara çok takılmamak gerekir. Ama dediğim gibi arkadaşlar, Red Axe Game arkadaşlar gerçekten şey sıkıntısı var yani. Ya arabayı durduramıyorsun yani. Onu çözerseniz mükemmel olur yani. Yanlış mı girdik? Niye bir de bunu böyle yapıyoruz abi?
Tamam. Audi. İkisinin de arabası hazır zaten. Yahudi, Sarah. Evet abi, bir tane daha vardı. David. Zaten arandı David. David, Michael. Evet, hoş geldin. Her şeyin tas tamam kardeş. Evet tamam, yardımcı olalım. Lastik mi değişecek? Ha dur dur dur. Geç abi. Sen yürü git la. Ablacığım bir çıkar mısın? Kontrol edelim. Hasar seçelim. Sen sadece yıkanılabilir diyorsun. Tamam. Bir gün alırız abla. Böyle yaptık. Tamam. Bir de mesela bu cıbı cıbı şey olsaymış güzel olurmuş. Kendileri yıkayıp parayı bize ödeseler güzel olurmuş. Lan araba kendine geldi. Oo, oh, amanın. Ben sadece örnek söylüyorum arkadaşlar. Kesinlikle yanlış anlamayın. Dur. Kızacak şimdi. Ya tabii siz de düşünüyorsunuzdur yani böyle şeyleri. Benim söylememe gerek yok zaten de. Tamam. Şimdi bir gönderelim. Emily hanımefendiye arabası tamamdır. Emily Hanım, Emily Hanım, Emily Hanım, Emily Hanım. Öf yavrum. Buyurun. Al hayrını gör. Ya Tofaş alamıyorum ya bayanım. Tofaş almıyorum artık, yeter ya. Sevmiyorum Tofaş'ı ya. Zaten araç bozuk araç yani. Niye vereceğim? Yıkanılabilir. Tamam, hemen yıkayalım abi. 2 gün 3 gün ayarlayalım biz size ne. Tamamdır. Hemen şunu da yıkayalım. Kalsın hocam orada. Hiç elleşmiyorum bile. Tamamdır. Nice. Biliyoruz abi. Ama araba harbi güzel ya. Ben gözümün önünü göremiyorum. Bırak abi oraya. Bunun neyi vardı? Tamire gerek yok. Çekiç diyor. En çok da tamirciler anasını satayım şeyde Tofaş'tan işte Şahin'den filan şey yapıyor. Parayı kırıyor. Çünkü ya Tofaş'ın abi bir özelliği yok ki. Yemin ediyorum sürekli bozulan bir araç yani Tofaş. Ya Tofaş'a aldığın zaman tamirhanede uyumak demek yani. Başka bir şey yok. Hocam şimdi açtık burayı. Bunun kapağını da çıkarttık. Motor yağı şişesi diyor. Motor yağı aldık. Biz bunu niye koyamıyoruz? Önce tank kapağını açın. Acaba şöyle mi yapacağız? Bir yerde böyle varil gibi bir şey bulmuştum. Allah Allah. Nerede gördüm lan? Bunun neyi vardı? Evet, çekiçle düzelteceğiz bunu. Ver bakayım. Hı. Evet, biraz da buraya. Heh, düzelt abi şöyle. Yamulttuk, düzelttik bari. Evet. Elleri yapacak başka. Tarzan Rıfkı. İş başında. Hadi. Oh, çok güzel. Tamam mıyız la? Yok, şurada varmış. Heh, şurayı da yap. Yap aslanım, yap. Yap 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 yap. Hadi la. <laughs> Hadi la. Oy. Narin dokunuşlarla. Hadi bakalım. Tamamdır. Ben bu kadar. Arabayı muayene ettik. Evet. Arkadaki yakışıklıyı bir göndererek yapalım. İçeriye bir sokalım. Araba pahalı abi. Şimdi araba yapmayalım. Lan indirmedik mi oğlum? Ben indirdik zannediyorum anasını satayım. Hadi. Allah'ım çıldıracağım ya. Niye böyle bir şey yaptı lan o? Bir dakika. Oyunun lagı olabilir arkadaşlar. Yani normal. Sıfır mı? Sıfır. Üf, yağ gibi kayıyor ama biliyor musun? Keşke şöyle bir arabamız olsa da geçsek la. Keşke. İki araba birden yaptık ya biz. Ne yapak ya abi? Evet. Neydi lan? Toyota Scoro mu? Neydi? Hocam böyle de kafa karışıyor işte. Bir tane daha vardı. Toyota. Ha. Toyota Corolla. Şükra. Bir altı yok arabanın. Reyta. Buyurun. Alın arabanızı. Hadi. Evet, arabanız yıkanacak, anladık. Evet değerli arkadaşlar. Bu şekildeydi oyunumuz. Umarım beğenirsiniz. Like atarsınız. Yorum yazarsınız. Abone olursunuz. Olmasanız da canınız sağ olsun. Oy, alev çıkıyor.
Alev çıkıyor ananı avradını. Evet, size de böyle selam diyoruz. Arabayı yıkayayım. Ondan sonra yolumuza. Evet, Bayrock TV'de kalın hepiniz arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz. Red Ax'a da selam olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bu zaten oyunu alacak. Bilginiz olsun. Ve geçiyoruz başka oyunumuza. Hadi bay bay.